Herkese merhabalar dostlar, hoş geldiniz. Bir gün aradan sonra yine birlikteyim sizlerle. Evet, bir gün ara vermek durumunda kaldık. Bugün 8 Mart 2023 Dünya Kadınlar Günü. Hepimizin Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun diyorum. Kadınsız bir dünya asla olmayacağını herhalde bir gün herkes anlayacak. Bu kadar kolay, 2 2 4 kadar basit bir denklem. Evet, iyi ki varız diyorum sevgili dostlar, sevgili kadın arkadaşlarım. Tabii biz erkekler de izliyorlar. Evet, umarım herkesler iyidir, iyisinizdir. Evet, dün 7 Mart günü bir Başak Dolunay'ı yaşadık. Satürn Balık burcuna geçti aynı zamanda. Tabii Başak Dolunay'ın etkilerini şu an hepimiz eminim yaşıyorsunuzdur. Yaşayacağız da bu arada. Ayın 20'sine kadar, Güneş'in Koç burcuna geçtiği güne kadar. Hepimiz ne yaptık? Başak Dolunay'ı planlar, programlar, biraz daha detay ve detaylı planlar. Eminim dip köşe temizlikler de mutlaka yapılıyordur. Ya da yapılmak için planlar yapılıyordur. Elinizi sürmediğiniz, ertelediğiniz, ötelediğiniz, eksik olan, tamir olması gereken, işte evde böyle parça parça olur, işte biraz uzun zaman elimizi sürmeyiz. Her şey ama isterseniz dolabınız, isterseniz sosyal medyanız, isterseniz cüzdanınız, banka hesaplarınız, aklınıza ne gelirse her şeyi derleyip toparlamak için çok güzel bir fırsat. Bir de bırakmak için, arınmak için, bir şeyleri terk etmek için lütfen kullanmayı da sakın unutmayın. Daha doğrusu buna niyet edin önce. Çünkü niyet etmezsek bu olmuyor biliyorsunuz. Muhakkak öncesinde bir şeye niyet etmemiz gerekiyor. Evet sevgili dostlar, niyetlerinizi yapın. Neyi istemiyorsanız hayatınızda, artık neyi geride bırakmak istiyorsanız onlar için niyet edin. Bırakın yenisi gelsin, bırakın özgürleşsin. Bize ait olmayanlar ya da artık vadesi dolanlar, zamanı dolanlar gitsin ve gitmek zorundalar. Evet sevgili dostlar, bugün 9 Mart 2023 Perşembe gününü konuşacağız. Perşembe günü gökyüzünde neler oluyor? Öncelikle Satürn Balık burcuna geçti, hayırlısı olsun. Evet, onun yanı sıra bize şöyle bir getirisi olacak tabii ki. Biraz şu anda sesimle sanırım görüntüm arasında fark var. Şimdi fark ettim. Fakat yayına da başladım, durduramayacağım. Umarım sorun olmaz. Sevgili dostlar, bu arada mikrofonum henüz gelmedi. Şimdilik size böyle bir mikrofonla sesleniyorum. Umarım sesim iyi geliyordur diyeceğim. Evet, bakalım. Perşembe günü gökyüzünde neler var? Güzel saatlerimiz bizim hangileri? Öncelikle onlardan bahsedeceğim sevgili dostlar. Şöyle bir göz atalım haritalarımıza.
Evet, bugün 9 Mart 2023 Perşembe, Ay Terazi Burcu'nda. Ay Terazi Burcu'nda demek ki bizim için aslında alma verme dengesi, bir eşitlik terazisi gündemimizde olacak. Yani ilişkiler. İlişkiler içinde olduğumuz her alan bizim için biraz daha dengeyi kurmakta diyeyim. Biraz zorlanacağımız bir gün olabilir çünkü gökyüzündeki açılar çok böyle kolay ve rahat akışkan değil. Öncelikle onu söyleyeyim. Şimdi Terazi burcunda kim yönetiyordu? Venüs yönetiyor. Venüs nerede? Koç'ta. Genellikle sabırsız bir enerji olur, onu söyleyelim. Şimdi Ay Terazi'de, Venüs Koç burcunda. Bir de Juno'ya doğru yaklaşıyor bu arada. İlişkiler üzerine önümüzde kısa vadeli planlarınız varsa biraz sabırsız davranabilirsiniz. Acele bir enerji akışı olacak açıkçası. Bu acele yapılandırmalar, belirsizlikler varsa, bir şeye karar vermeniz gerekiyorsa ve bir sorun varsa onu ortadan kaldırmak için çok çabuk böyle karar vermek isteyebilirsiniz. Terazi biliyorsunuz kararsız bir burçtur. Biraz karar vermek zor olacaktır ama diğer taraftan sizi herhangi bir şekilde sıkıştıran, bunu iten, zorlayan bir faktör muhakkak olabilir. O yüzden ilişkilerdeki dengeyi burada iyi sağlamak gerekiyor. Özellikle önemli saatler var mesela, buraya denk getirmemenizi isteyeceğim. Aslında öyle tercih edebilirsiniz, daha mantıklı olur. Mesela şöyle söyleyeceğim. İlk saatim kullanmayın diyeceğim saat. Saat 14, 15, 16. Merkür'ün 150'liği var. Yine akşam saatlerinde 20, mesela gece 23. Bu saatlerin bir saat öncesi ve sonrası. İnanın biraz sıkıntılı ki özellikle Şiron'un da karşıtlığı var ayla. Genellikle biraz acıtıcı kelimeler, hani biraz daha yaralayıcı kelimeler çıkabilir. Kırıcı olabiliriz, karşı taraf kırıcı olabilir. Bunlara dikkat edin. Sonra gece zaten 12 sıralarına doğru ay 150'lik yapıyor Uranüs'te. Burada da biraz aniden hani kafasının tası atar ya insanın bazen, öyle durumlar olabilir ve anın haritasına baktığımda da böyle ani ufak çaplı krizler yaşatabilir. Bilginiz olsun sevgili dostlar. Yani bugün şu saatte şunu kullanın, harika bir saat diyebileceğim hiçbir tane temel açı yok açıkçası. Temel açı bir tane var, o da Ay ve Jüpiter karşıtlığı, o da saat 19.27 20.27 aralığında geçerli. İkisi de iyicil gezegen ama genel olarak 150'den 180 derecelik açılarda zorlayıcı etkiler yapabiliyor.
Biraz abartabiliyoruz bir takım duygu ve düşüncelerimizi belirtirken. O yüzden çok önemli konular, işler için bence bugünü mecbur değilseniz kullanmayın. Çünkü cuma günü burada daha iyi sonuçlar alabileceğimiz saatlerimiz olacak. Böyle bir tavsiyem olabilir ama onun yanı sıra bizim güzel saatlerimiz var ya, şanslı sayabileceğimiz. Ben şimdi onları söyleyeceğim size dostlarım. O saatleri kullanırsanız daha rahat sonuçlar elde edebilirsiniz. Yani illa çünkü insanı yapması gereken işi vardır sonuç olarak hayatın içinde yaşıyoruz. O yüzden mesela 9'unun 10, 12'si 11, 11'i. Günün ilk saatleri, öğle saatlerine doğru bence böyle ilişkiyle ilgili bir takım gelişmeleri takip etmek istiyorsanız bence bu saati rahatlıkla kullanabilirsiniz. Diğer saatimizi söyleyelim hemen. O da saat 5 ile 6 arasında arkadaşlar. Ve 5-6 arasında mesela ilişkiyle ilgili herhangi bir konuda bir paylaşımda bulunmak için güzel. Onun yanı sıra sevdiğin bir insanın mesela ne diyebiliriz? Aramak için kullanabilirsiniz. Onun yanı sıra telefonda güzel bir mesaj atabilirsiniz. Böyle konular için bence çok çok iyi, başarılı. Bir tane daha saatimiz var. O da tam 12 ile 1 arasına denk geliyor. Bu saatte de şöyle söyleyeyim size. Balık stadyumu çok güçlü. Başak Burcu'nda biliyorsunuz bir şey yaşadık yeni daha. Dolunay yaşadık. Dolayısıyla biraz akışta kalma hani burada çok önemli olacağını söyleyebilirim. Duygu ve düşüncelerinize bence çok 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 dikkat edin. Aklınızdan geçenlere daha fazla dikkat edin sevgili dostlar. Bunların önemini sanırım anlayabilirsiniz. Çünkü yaşayacağınızı düşünüyorum. Yani yaşarız bunları muhakkak. Onun yanı sıra da sevdiğiniz biriyle bir şey paylaşmak için de, dua etmek için de gayet de güzel bir zaman dilimi olacak. Evet, böyle bir gün sevgili dostlarım. Şöyle bir detay daha vereceğim ben size şimdi. Bu arada ben buraya bir metin daha koydum. Fakat onu açamadım. Onu açmak istiyorum. Size göstermek istiyorum. Ama açılmadı. Neden acaba? Neyse. Yayın sonrasında şeye yazarım. Yayın altına yazarım. Çok güzel bir cümle yazmıştım. Yine niyetlerle ilgiliydi. Bu arada niyetlerinizi yapmayı unutmayın. Her ne yapacaksanız niyet etmeyi sakın sakın ihmal etmeyin arkadaşlar.
Bir şey daha söyleyeyim. Şimdi balık günlerindeyiz. Satürn balık burcunda. Satürn bizim sınırlarımızı, kendi belirlemek istediğimiz alanlarımızı çok işaret ettiği için. Şimdi artık balık burcunda olduğu için orada biraz daha dağılabiliriz. Onlara biraz daha özen gösterin. O yüzden bence buna niyet edin. Bir de akışta kalmak bu süreçte önemli. Yani akışta kalmak derken zaten Satürn ektiğini biçmekle zaten ne olacaksa olacaktır. Öncesinde bir şey olmuşsa mutlaka onun mükafatını veya bedelini hani alırız ya. Böyle bir enerji vardır. Dolayısıyla da bunu unutmayın. Satürn balık her burç için, 12 tane burç içinde bence hayatta en aslında zorlandığımız alanı işaret eder. Haritaları bilen arkadaşlar baksınlar. Bakın göreceksiniz. Başak balık nereye denk geliyorsa bizim yaşamlarımızda bizi en çok nasıl diyelim kararsız, belirsiz, vasat bırakan bir alandır. Yani oralarda daha çok zorlanabiliriz. Sonra pişman oluruz, keşkeler ya da keşkeler oralarda olabiliyor. O yüzden şimdi Satürn oradan geçeceği için işte orada bir çözülme yaratacak. Bu konuyu daha detaylı mutlaka mutlaka konuşacağız. Şimdi burada tarih vermeyeceğim, söylemeyeceğim. Sonra yapamıyorum, mahcup oluyorum. Çok çok daha detaylı her burç için mutlaka konuşacağız sevgili dostlar. Evet, bugünlük benden bu kadar. Yarın tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.